Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz üç yüz metrekare arsa içerisinde üç artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız müstakil havuzlu, özel otopark alanı var ve müstakil bahçeli, ebeveyn banyolu, birinci sınıf işçilik ve kaliteyle dizayn edilmiş, deprem yönetmeliğine uygun, ısı, ses ve su yalıtımlı, gerçekten çok güzel bir işçiliği bulunan bir villanın sunumunu izleyeceksiniz az sonra. Villamızın fiyatını hemen videonun başında belirtmek istiyorum. Villamızın fiyatı on üç milyon yedi yüz elli bin T L. Bu fiyat üzerinden pazarlığımızda bulunmaktadır. Gerçekten çok hem sade hem de çok güzel bir işçilik bulunan bir villa. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi dış cephemizde söve malzemelerimiz kullanılmış. Yine mineral sıva ve beyaz renkte de e, boyalarımız bulunuyor. Otopark girişimiz ve yaya girişimiz aynı kapıdan sağlanmış. Şöyle hemen yaya girişinden giriş yapmak istiyorum. Burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği özel otopark alanımız bulunuyor. Onun yanında hemen müstakil havuzumuz var. O tarafa geçmeden önce evimizin ana giriş kapısı, çelik kapımız burada bulunuyor. Biz şöyle etraflıca gezeceğiz. Villamızın tam müstakil olduğunu göstereceğiz. Ardından evin içerisine doğru geçiş yapacağız. Burada denge deposu ve havuzun motor alanı burada bırakılmış durumda. Savaklı sistemden yapılmış güzel, e, kulaç atabileceğiniz bir büyüklükte, yeterli bir büyüklüğe sahip havuzumuz. Tam karşıda da bir tane yapay şelalemiz düşünülmüş. Evet, şöyle etraflıca bir gezelim. Burada bahçe alanı bırakılmamış, seramikle kaplanmış. Ee, ben biraz daha bahçe alanım büyük olsun diyorsanız seramiği kaldırıp buraya tekrar toprakla yapıp çim ekebilirsiniz. Ama müteahhit firmamız burayı seramikle kaplamış. üç tane çam ağacı ekmiş durumda. Bu çam ağaçlarımız tabi hızlı bir şekilde büyüyor. Yine arka cephede burada yine bir kamelya alanı oluşturabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Şöyle biraz daha karşıdan göster istersen. Burada üstünü kapatıp bahçe mobilyalarınızı koyabileceğiniz yine bir alanınız bulunuyor. Onun yanında da yine müstakil bahçemiz var. Ee, mutfaktan çıkış yapabileceğimiz sürgülü kapılar bırakılmış durumda burada. Hemen burada da dediğim gibi evimizin müstakil bahçesi bulunuyor. Çim çalışmamız yapılmış durumda. Bir tane zeytin ağacı görünüyor, görüyorum. Farklı ağaçlarımız da ekilmiş durumda. Yine bu çelik kapıya gelen yolda da üç tane çam ağacımız ekilmiş durumda. Çelik kapımızın tam önündeyim. Çelik kapıdan içeri giriş yapmak istiyorum. Çelik kapıdan içeri giriş yapar yapmaz bizi bir koridor alanı karşılıyor. Şöyle çelik kapımı kapatayım.
Sol tarafımızda ayrı mutfağımız, sağ tarafımızda da salonumuz bulunuyor. Bir tane de zemin katta genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen burada da merdiven altını e, vestiyer alanı olarak düşünmüşler. Şöyle salondan devam edelim isterseniz. Gayet geniş, gayet kullanışlı bir salon alanımız var. Gerçekten salon yaklaşık kırk metrekare büyüklüğe sahip çok geniş bir salonumuz bulunuyor. Şöyle tam köşeye geç istersen güneşi arkamıza alalım. Yerlerde porselen seramik çalışmamız bulunuyor. altmışa yüz yirmi porselen seramiğimiz var yerlerde. Tavanda e, spot ve led aydınlatmalarımız, ortada da güzel bir avizemiz bulunuyor. İki tane sürgülü kapımız var. Havuz alanına çıkış yapabileceğimiz iki tane sürgülü kapı bırakmışlar. Gördüğünüz gibi gün ışığını da gayet güzel bir şekilde içeriye alıyor. Bütün pencerelerimizde de otomatik panjur sistemi bulunmakta. Evin içerisinde kullanılan bütün malzemeler birinci sınıf işçilik ve kaliteyle dizayn edilmiş. Gerçekten güzel bir villa. Merkezi klima sistemimizde bulunmakta. Burada onun tesisat çıkışları da bulunuyor. Ee, evin dış cephesinde hiçbir görüntülü kirliliği yapmadan çatıya klimanın motorlarını koyuyorsunuz. Klimanızın bütün tesisatı hazır durumda. Televizyon ünitesi yerimiz buraya düşünülmüş. Güzel bir televizyon ünite alanı dizayn edilmiş durumda. Dediğim gibi salonumuz gerçekten çok geniş. Yaklaşık kırk metrekare büyüklüğe sahip. Ee, buraya oturma grubunuzda yemek masanızın da sığabileceği yeterli alanınız bulunuyor. Şöyle hemen genel kullanım banyo lavabomuz var burada. İçeriye bir duşakabin düşünülmüş. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Yer e, Vitra marka gömme rezervuarımız var. Onun yanında da Hilton lavabomuz bulunmakta. Yerlerde ve duvarlarda yine seramik çalışmamız var. Duş yerinin içerisinde de e, ahşap görünümlü seramikler kullanılmış durumda. Hemen buranın yanında da ayrı mutfağımız bulunuyor. Mutfağımızda da yine gayet güzel bir işçilik bulunuyor. Yine yerlerde seramik çalışmamız var. Tavanda spot led aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz bulunuyor. Hemen mikrodalga yeri ve fırın buraya bırakılmış. Burada siyah renkte bir çelik evyemiz var. Çimstone malzemeden mutfak tezgahımız var. Beyaz renkte mutfak tezgahımız bulunuyor. Tezgah arasında da yine seramik çalışması kullanılmış. Ahşap desenli ve antrasit renklerde mutfak dolaplarımız bulunmakta. Burada ankastre setiniz ve davlumbazınızı koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Hemen buraya da buzdolabınızı koyabilirsiniz. Arka cepheyi gezerken bahsetmiştik. Mutfaktan çıkış yapabileceğimiz bir tane de sürgülü kapımız bulunuyor burada. Yine yemek masanızda koyabileceğiniz bir alanınız var burada. Kat kalorifer sistemimiz döşenmiş durumda. Didim'de şu an doğalgaz yok. Ama doğalgaz geldiğinde evinize hiçbir kırma dökme yapmadan peteklerinizi direkt takabilirsiniz. Yine isterseniz petekleri takıp ısı pompasından da faydalanabilirsiniz. Şöyle üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Koridordaki Avizeleri de göster istersen. Gayet güzel avize seçilmiş koridor alanında da. Basamaklarımız mermerle kaplanmış durumda. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Bir tane merdiven arasını aydınlatma ve havalandırma için bir tane pencere bırakılmış durumda. Üst katta koridorda sarkık avize kullanılmış. Burada bir koridor alanımız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Toplamda üç tane yatak odası gezeceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Şöyle arka cephedeki odamızdan başlayalım. Burada bir tane misafir odası olarak veya çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir odamız var. Odalarımızda da yerlerde seramik çalışması bulunuyor. Yatak başlık yerimiz böyle düşünülmüş. İki tane aplik lambamız var. Yatak başlığı için gece lambası bırakılmış durumda. Tavanda spot aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz var. Bir tane Fransız balkonumuz var. Burada dediğim gibi bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemi de bulunmakta. Hemen burada da bir tane ufak balkonumuz bulunuyor. Şöyle gel istersen balkonu da gösterelim. Burada da bir tane balkonumuz bulunuyor arka cepheye bakan. Şimdi genel kullanım banyo lavabomuza bakalım. Ardından diğer iki odamıza da bakıp videomuzu bitirelim. Burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Çamaşır makinenizi koyabileceğiniz alan burada bırakılmış durumda. Üstünde de havlularınızı koyabileceğiniz bir alan var. L şeklinde bir duşakabin yapılmış burada. Gömme rezervuarımız, havalandırma penceremiz ve kapının tam karşında da Crystal marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Evet, burada ebeveyn banyolu yatak odamız var. Ebeveyn için tasarlanmış. Ön cepheye bakıyor. Ön cepheye bakan bir tane Fransız balkonumuz var. Tam karşımda yatak başlık yeri düşünülmüş. İki tane priz ve lamba bırakılmış durumda. Diğer bütün odalarla aynı özelliklere sahip. Seramik çalışmamız, spot aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz bulunuyor. Hemen burada da ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosu için yeterli bir büyüklüğe sahip. İçeride gayet geniş bir alanınız bulunuyor. Duşakabinimiz takılmış durumda. Havalandırma penceremiz, gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz bulunmakta. Son odamız, üçüncü yatak odamıza doğru geçelim. Sonuncu yatak odamızdayız. Ön cepheye bakıyor. Burada yine bir ön cepheye bakan balkonumuz da var. İçeride gayet geniş bir alanınız bulunuyor. İster misafir odası olarak, ister çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot ve led aydınlatmalarımız bulunmakta. Hemen burada da ön cepheye bakan bir tane balkonumuz bulunuyor. Şunu da hemen burada belirtmek istiyorum. Bu önümüzde gördüğünüz yeşil alan Hiçbir zaman kapanmayacak. Önümüz full yeşil alan olarak geçiyor. Devletin hazine arazisi. Tabi ileride satar satmaz orayı bilemeyiz ama e, satmadığı sürece burası hep önümüz yeşil alan olarak geçecek. E, Didim'i bilenler için söylüyorum. Aquasis Oteli buradan görüyorum şu an. Denize yaklaşık bir buçuk iki kilometre mesafedeyiz. E, plaja da yakın bir konumdayız. Evet, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. üç artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, özel otoparklı ve müstakil bahçeli villamızın sunumunu yaptık sizler için. E, villamız dediğim gibi üç artı bir ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, gayet geniş, ferah, güzel bir villa. Önümüzde dediğim gibi yeşil alan olarak geçiyor. E, villamızın fiyatı on üç milyon yedi yüz elli bin T L. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. E, araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık aynı zamanda villamız. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.